Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel. Evet, neden böyle oldu ki? Lan değişik.
Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum.
Beri bak beri. Ananı avradım. Oğlum bir an vuramayacağım sandım. Ananı avradım.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Bakın ben en sevdiğim silahlardan birisini aldım. Şimdi yargı mod 10 yapıyorum abi. Gel öyle gel gel. Beri bak fako. Adam ol.
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun?
Salak. Yoru bile salak diyor ya. Daha ne diyebilirim ki ya. Yoru kraldır, gerisi yalandır arkadaşlar. Adam ol. Ya ananı avradım. Abi dur bir dakika. Vurdum biraz ama o işlemeyecek. Benim onun yakınına gitmem lazım. Sen öldün oğlum. Sen ölüm fermanı yazdın bu arada.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Ananı avradım be.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz.
Arkalamak bizim işimiz. Beleşkil bulduk mu affetmeyiz emmoğlu.
Sen ne yavşak, ne şerefsiz, ne gerizekalı, ne salak bir adamsın.
Ananı avradım. Dur bir dakika. Sakin ol reis.
Of erkek.
Beri bak beri beri.
Tamam emmoğlu. 4'te 4 attım anasını satayım. Hadi 5. 5 orada. 5 orada. Ananı arkalamasan çok güzel olacaktı. 5'te 5 yapacak. Emmoğlu bir sakin ol. Bu silahı gerçekten seviyorum abi. Sprey konusunda en iyi silahlardan birisi. Hani tavsiye ederim.
Biz buradayız.
Ananı avradını. Adam da sabri, ben ayrı bir sabri. Tamam. Aga adam modemi söktü götürüyor beyler. Ne yapacağız? Benim birincilik gitti.
Bu herifler bizi siker.
Aga bu adam ne böyle ya? İyi oynuyor. Fena değil. Arkadan geliyor herhalde. Ses.
Pislik yapacağım.
Ya abi tam dürbün açacağım şey tuttu. Arkadakini gördüm. Emmoğlu sakin.
Ne geliyor lan vay anan öyle bacın öyle bu ne?
Kafanı alırım kardeş. Kafanı alırım, sakin.
Aha kafası yarıldı.
Arkadan geldi bu. Dur gel.
Bırakın gelsin.
Bak şimdi kafanı çıkar. Ananı avradını. Ya abi ya. 80 vurmuş. Bitti maç.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.